Heh, hoş geldiniz.
Ay hoş bulduk canım.
Hoş geldin. Hala, Derya'ya yaptığım böreklerden var mı hala?
Var var halacığım mutfakta.
Çok acıktım da.
Ne olmuş? Herhalde kan şekeri düştü açlıktan. Bayılmış, düşmüş oralarda. Neyse aldık geldik Allah'tan.
E ne olacak peki böyle?
Bilmiyorum ki ne yapsak ne etsek anlatamıyoruz hiçbir şey. Vicdansızlar, insafsızlar deyip duruyor.
Tamam Nesim, tamam sen sağlam dur. Halledeceğiz bu işi.
Ne bileyim Sadık ya. Bilmiyorum ki nasıl olacak Sadık.
Doktor Metin ne demişti?
Dönüş'ün sağlık dosyasını arattırıyor. Başhekimle konuştu. Bulunca haber verecekler.
Tamam işte. Alacağız dosyayı, götüreceğiz. Nakli yapacak doktorun önüne koyacağız. Diyeceğiz ki bak bizim kızımızın durumu böyle. Göz göre göre onu ameliyat etmeye izin veremezsin diyeceğiz.
Evet Nesrin, abim doğru söylüyor. Dönüş'ün hastalık geçmişini gören hiçbir doktor bu müdahaleye izin vermez.
Yani o da son çaremiz. Yani iş ki o dosya Dönüş'ün eline geçmesin. Annesinin adı her şey yazıyor. Yanarız o zaman.
O riski göze alacağız, yapacak bir şey yok.
Ay öyle deme Sadık, Allah korusun. Ya bir taraftan da Fatih böyle vicdansızsınız falan diyor ya. Ya sanki ben onun çocuğuna üzülmüyorum. Vallahi ona da üzülüyorum. Allah o çocuğa da yardım etsin. İnşallah bir an önce çıksın uygun birisi olsun donör. Ama bunun çözümü dönüş değil.
Haklısın da Nesin'im. İşte herkesin yüreği başka yerden kanıyor.
Şşş. Birader. Sen sen gel. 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 Gel abi gel. Git o Somer'e söyle. Mustafa abi kapının önünde gördüğü sahipli köpekleri besliyormuş. Bizi sahipsiz görünce kovaladı, biz çok havlıyormuşuz de ona, tamam mı? Gitsin kendi kapısının önüne bağlasın sizi. Duydun mu? Yürü lan şimdi. Yürüyün lan buradan, yürü! Bir daha görmeyeceğim sizi, yürü!
Annem almış babamı gelmiş hastaneye. Sinir oldum ya. Amma büyüttüler bu konuyu.
Sen de çok hafife alıyorsun Dönüş. Daha on sekiz yaşındasın. Tek böbrekle nasıl yaşayacaksın?
Deryacığım ben sağlıklıyım. Şu an bir sorunum yok.
İleride ne olacağını bilmiyorsun ama Dönüş. Ya annem babam bir şey diyorsa vardır bir sebebi. Niye bu kadar inat ediyorsun?
Ay yok, bu konu seninle konuşulmuyor.
Ay vallahi senin inadın kimseye benzemiyormuş ha.
Derya, ne yapıyorsun sen öyle deli deli?
Ya bir koklasana kafamı. Ee, ne kokuyor?
Ne? Ay ne bileyim böyle naneli, mentolümsü bir şey kokuyor ama değişik bir şey gibi.
Tıraş losyonu.
Ha, olabilir.
Ya sen de mi Dönüş ya?
N- ne oldu ki?
Mustafa ile kavga ettik. Saçım erkek parfümü kokuyormuş.
Ay Derya, Mustafa ile mi buluştun sen yine? Ablam sana özellikle söylemedi mi asla buluşmayacaksın onunla diye.
Aman herkes bir şey söylüyor zaten. Kimse benim umurumda değil.
Ay Derya inanamıyorum ben sana. Çok normal bir şeymiş gibi buluşmuşsun. Bir de kafanın nasıl koktuğunu mu tartışıyorsunuz çocukla? Onunla asla buluşmayacaksın. Hangi dünyada yaşıyorsun sen?
Başka dünyalarda yaşıyoruz canım biz. Bize ait. Akvaryumdayız canım. Japon balığı gibi romantizm soluyoruz.
Derya, o çocukla bir daha asla buluşmayacaksın.
Buluşacağım. Kimse de benim umurumda değil.
Ya Mustafa'nın annesi.
Ne annesi? Özel amcayla yakıştırdığınız için değil mi? Ya belki adam bir yerden tanıyor. Hem bana ne bundan Dönüş?
Derya, bak başını belaya sokacaksın benden sana söylemesi.
Benim başımın belaya girmediği bir ilişkim olmuyor zaten. Sen boş ver onları. Asıl sen Fatih Kalender'e yardım ederek bizim başımızı belaya sokuyorsun. Ve kimseyi dinlemiyorsun Dönüş. Onu ne yapacağız?
Ne halin varsa gör Derya. Ha ayrıca babamın tıraş losyonunun kapağı bozulmuştu. Evdeki boş şampuan şişelerinden birini içine koymuş olabilir.
Nasıl ya? Bayağı vardı dibinde. Benim köpürdü kafam.
Az varmış demek ki. Bak sen de tıraş losyonunu şampuan dökmüş oldun kafana.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.